Casus var.
Vallahi bu adamın ne yaptığı belli değil. Böyle gözlükle dolaşıyormuş gibi yapıyor. Video çekiyor. Ondan sonra akşam forumda yayınlıyor.
Casus. Rezil ederim herkese. <laughs>
Aman böyle yani.
Kerim Bey bize anlatmadı yalnız nasıl aradan çıkaracağız, atacağız şeyleri.
Abi işte o program hangi programı kullanıyor?
İşte şeyin Windows'un Media Maker mıydı neydi?
Windows. Abi şey var, işaret
Şeyde yalnız Windows 7.
Tamam, fark etmez. İşaretleyip kesiyorsun. Gidiyor. Neyi kapat? Bak ne gitsin. Türkçe mi İngilizce mi?
Türkçe galiba. Kırpma diyor, kırpma.
Önemli olan save ederken düşük formatta save etmek. İstersen hiç kırpma. Boş ver. Yani kırpma.
Ha, düşük et gitsin diyorsun.
Ha. O başın önüne bir şeyler koyuyor. Yazı mazı koyuyor. Onları yazıyorsun. İşte cumartesi günü bilmem ne falan. Düşük formatta save et gitsin. 300'lük şey o zaman 30'a düşüyor. O zaman kolay.
Bülent Bey, motorunun sesini sevmedim.
Dalgalanıyor diye indim zaten.
Evet, evet.
O da sevmedi zaten.
Süt oğlan. Babanı da sevmezdim. Hatırlıyor musun o filmi?
Katana geldi.
Ama işte sesi dalgalanıyor.
Motor ne?
Bülent Bey, sen bunun bir şey vidalarına baksana. Karbüratör bağlantı vidalarına. Silindir kafa vidalarına. Cowling gibi al bir ara evde.
Ben bu sabah dün akşam oraya bir vida koydum. Üstüne bastım Japon'u. Sökmek gerekirse nasıl sökerim bilmiyorum ama.
Japon sökülüyor ya. Biraz zorladım çıt atıyor.
Şey mi? Karbüratör vidalarına mı? Ha, iyi yaptın, evet.
Düştü ya biri geçen hafta.
Yaşa. İyi yaptın.
Bir de şey olmuş geçen hafta.